Efendim?
Şimdi ne yapıyorsun sen şimdi birader?
Şu an e, elbise yeni olduğu için bununla,
Evet.
Açmaya mı çalışıyorsun?
evet, bununla giyinmeye çalışıyorum.
He. He.
Tamam Kerim, giyiniyoruz zaten.
Rahat girsin diye.
Arkadaşın cildi sabuna karşı alerji olduğu için
Tamamdır. Bye bye.
Evet, maalesef.
mecbur poşetle yapıyor bu geçirmeleri. <laughs>
Ha, böyle daha güzel, görüyor musunuz?
on dakikaya gelirim diyor. He dedim.
Diver Kerim iş başında. Hadi bakalım. Öğlen dalışı hiç sevmiyoruz. Ne yapacağız?
Öğren alışı.
<laughs>
Evet, şimdi kollarda sıra. Arkadaşlar.
Poşetin tanesi elli kuruş biliyorsun değil mi? <laughs>
Aynen.
Yırtma onu.
Yırtmamaya çalışıyoruz. Bir daha kullanacağız. Burada en zor kısım kafa.
<laughs> Bence kafaya
İçeride bırakırsanız boğulursunuz.
kafaya poşet geçirme bence.
<laughs> Kafaya dikkat edin.
<laughs>
Size de.
Bak kayıttayım hala.
Evet. Son aşama. Kayıttasın, iyi.
<laughs> Oğlum poşeti kim çıkaracak?
Bo boğulursam kurtarın.
<laughs> Tamam. Bak burnu açık bırakmış. Uyanık.
Evet arkadaşlar.
Ha.
<laughs> Bu iş tamam mı? Yarı kuru elbise böyle giyinir.
Bu iş tamam.
Al. <laughs>
Giyinmeyi sizden öğrenecek miyiz ha?
Hayırlı olsun. Yeni kıyafetiniz hayırlı olsun Kerim Bey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzel günlerde kullanın. Güzel dalışlara.
Cümlemize inşallah.
Hepimiz zahmet.